Merhaba sevgili öğrenciler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde kuvvet konusuyla ilgili sorular çözeceğiz. Hemen birinci sorudan başlıyoruz. Eleme maçlarında uzatmalar da berabere bittikten sonra seri penaltılara geçilir. Atılan penaltıyı kaleci topu kucaklayarak tuttuğuna göre penaltı atma olayında kuvvetin top üzerinde etkilerinden hangileri gerçekleşmiştir diye soruyor. Hareket ettirme, durdurma, şekil değiştirme gibi bunlara bakalım şimdi. Bu futbolcu topa vurduğu anda dikkat ederseniz top ne yapıyor? Harekete geçiyor. Demek ki harekete geçirme etkisi burada bir defa kesinlikle gözleniyor. Kuvvet için ne demiştik? Duran cisimleri harekete geçirebilir, hareket halindeki cisimleri durdurabilir, cisimlerin yönünü değiştirebilir, hızın büyüklüğünü değiştirebilir, döndürebilir. Ya bunları bahsetmiştik. Bunlardan acaba hangileri var diye burada soruyor. Durdurma etkisi. Mesela gelen topu kaleci ne yapıyor? Kucaklayarak kucağında durduruyor. Durması için de tabii ki hareket yönüne zıt yönde bir kuvvet uygulamış oluyor kucağı tarafından. Bu da gerçekleşiyor. Şekil değiştirme. Şimdi biz burada şekil değiştirme olmuyor gibi zannedebiliriz. Aslında top nedir? Esnektir arkadaşlar. Topa kramponla vurulduğu anda o vurulan nokta içeri doğru göçüyor. Hatta diyelim ki topa kafayla vurduğunuz zaman kafanın topla temas ettiği yer de içe doğru göçüyor. Bunu böyle ağırlaştırılmış çekimde gösterildiği zaman net olarak görülebilir. Ya da böyle tam o vurma anında fotoğrafı çekildiğinde bu şekil değişikliği gözlenebilir. Dolayısıyla burada üçü de gerçekleşebiliyor. Doğru cevap 1, 2, 3 E seçeneğidir. İkinci soruyu çözüyoruz. Uçaktan bir paket atıldığında paket yere doğru düşer. Bu durum ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Bakalım. Birincisi, paketi yere doğru çeken kuvvet temas gerektirmeyen ve dört temel kuvvetin en küçüğü olan kütle çekim kuvvetidir. Bakın şöyle bir paket aşağı doğru inerken G ağırlık kuvveti yani yer çekimi kuvveti onu çekerek yer yüzeyine doğru hızlanan hareket yapıyor. Bu yer çekim kuvveti ise 4 tane temel kuvvet. Neydi bunlar, hatırlayalım tekrar. Güçlü nükleer kuvvet, elektromanyetik kuvvet, zayıf nükleer kuvvet ve kütle çekim kuvvetiydi. İşte bu kütle çekim kuvveti bu 4 kuvvet içerisinde şiddeti en küçük olan kuvvettir. Birinci yargı doğru. İkiye bakıyoruz. Paket ile dünya arasında etkileşim olur ve dünyanın pakete uyguladığı kuvvetin büyüklüğü kadar paket de dünyaya kuvvet uygular. Sinek dünyaya ne kadar bir kuvvet uyguluyorsa dünya da sineğe o kadar bir kuvvet uygular demiştik. İnek dünyaya ne kadar bir kuvvet uyguluyorsa dünya da ineğe o kadar bir kuvvet uygular. Çünkü kütle çekim kuvvetinde bakın G çarpı M1 çarpı M2 bölü D kare. İkisinin de kütlesi geliyor. Bunlardan bir tanesi dünyanın kütlesi, diğeri paketin kütlesi ise ikisinin çarpımı geldiği için şu F kuvveti paketin dünyaya uyguladığı kuvvetle dünyanın pakete uyguladığı kuvvet eşit büyüklükte ama zıt yönlü olacak. Bu da doğru. Üçe bakıyoruz. Paket havanın direnç kuvveti etkisinden dolayı hem temas gerektiren hem de temas gerektirmeyen kuvvetlerin etkisinde kalmıştır. İşte direnç kuvveti ne demek? Hava molekülleri bu pakete çarpıyor arkadaşlar. Çarptığı zaman bir fiziki temas var.
Eğer hava direnci önemsiz deseydi ya da hava sürtünmeleri önemsiz deseydi işte o zaman temas gerektiren kuvveti devre dışı bırakacaktık. Yalnız temas gerektirmeyen kuvvet diyecektik. Ağırlık kuvvetinin zaten temas gerektirmeyen bir kuvvet olduğunu biliyorsunuz. Dolayısıyla pakete ikisi de birlikte uygulandığı için bu da doğru. Buna göre cevap 1, 2, 3 E seçeneğidir. Üçüncü soru, aşağıdaki etkinlikte hakkında ipuçları verilen kuvvetler 1, 2, 3, 4 kutularına yazılacaktır. Buna göre kutulara yazılması gereken ifadeler aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diyor. Tek tek bakalım. Atom çekirdeğinin kararsız olmasından sorumlu olan kuvvet. Neydi bu? Zayıf nükleer kuvvet arkadaşlar. Radyoaktif bozulma sırasında ortaya çıkan bu kuvvet zayıf nükleer kuvvet. Birincisi. Bakın şöyle işaretlediğimiz zaman hemen ikiye indirdik. D ve E şıkları. Mıknatısların birbirlerine uyguladığı kuvvet her türlü elektriksel kuvvetin elektromanyetik kuvvet olduğunu belirtmiştik. En zayıf temel kuvvetin kütle çekim kuvveti olduğunu ve atom çekirdeğinde proton ile nötronları çekirdekte bir arada tutan kuvvetin ise güçlü nükleer kuvvet olduğunu belirtmiştik. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. Dördüncü soru, KLM cisimlerinin hareket durumları şekildeki gibi belirtilmiştir. Buna göre KLM cisimlerinin hangileri dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde deniliyor. Şimdi dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde net kuvvetin sıfır olması gerekiyor. Bir defa buna bakacağız. Mesela birinci şekilde sabit hızla hareket eden bir cisim üzerine net kuvvet uygulanmamıştır. Yani uygulanan kuvvetlerin bileşkesi sıfır da olabilir. Hiç de kuvvet uygulanmamış da olabilir. Tabi buradaki kuvvetleri arkadaşlar yatay doğrultudaki kuvvetler olduğuna dikkatinizi çekiyoruz. Mesela bu K cisminin aşağı doğru bir nesi vardır? G ağırlık kuvveti vardır. Bu hareket doğrultusuna dik olduğu için bunu dikkate almıyoruz. Çünkü hareket doğrultusuna dik olan kuvvetlerin eğer sürtünme yoksa, ki burada sürtünmeler önemsizdir diyor bakın, o zaman net kuvvete bir katkısı yoktur. Bunu da belirtmiş olalım. Sabit hızla hareket ediyor. Net kuvvet sıfır olduğu zaman iki durum vardı. Ya duruyor ya da sabit hızlı hareket demiştik bakın. Sabit hızlı hareket. İşte burada sabit hızlı hareket ettiği için birincisi bir defa dengede. İkiye bakıyoruz. İple asılmış bir cisim hareketsiz dengede duruyor. Bunun ağırlık kuvveti aşağı doğru G ise ipte de bir T gerilme kuvveti var. T eşittir büyüklük olarak G'ye eşit olmasından dolayı burada da net kuvvet sıfırdır arkadaşlar. Net kuvvet sıfır duruyor. Duran cisimler için statik denge bu birinci şekilde olduğu gibi hareket halinde sabit hızla giden cisimler için dinamik denge var diyebiliriz. Üçüncü şekle bakıyoruz. Yine bakın düşey doğrultuda 30 Newton'luk bir kuvvet uygulanmış. Bunun bir de ağırlık kuvveti vardır. G ağırlık kuvveti. Bu iki kuvveti de hareket doğrultusuna dik olması nedeniyle dikkate almıyoruz. Diğer kuvvetler 20 Newton eşit ve zıt yönlü olduğu için burada da net kuvvet sıfır ve denge durumu söz konusu. Buna göre 3 şekilde de cisimler dengede. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneğidir.
Beşinci soruyu çözüyoruz. Şekildeki görselde L mıknatısı K'ye dokunmadan onu havada dengede tutabiliyor. Buna göre K mıknatısının dengede tutan iki temel kuvvet aşağıdakilerden hangisidir? Bir defa bu K mıknatısının aşağı doğru bir nesi var? G ağırlık kuvveti var. Bu neden havada böyle asılı duruyor, dengede duruyor? Çünkü onu yukarı doğru çeken bir kuvvet daha var. O kuvvet ise elektromanyetik kuvvet ya da direkt elektriksel kuvvet de diyebiliriz. İşte bu iki kuvvet birbirlerine eşit ve zıt yönlü olması nedeniyle dengede duruyor ve net kuvvet sıfırdır. Bakın şu ağırlık kuvveti, kütle çekim kuvveti. Bir defa bunu biliyoruz arkadaşlar. Her türlü elektriksel kuvvetin içinde olduğu dört temel kuvvetten birisi elektromanyetik kuvvet. Bakın direkt elektriksel kuvvet diye geçmiyor dört temel içinde. Manyetik kuvvetler, nükleer kuvvetler, onlar hepsi elektromanyetik kuvvetin içerisinde toplanıyor. Buna göre elektromanyetik kuvvetle kütle çekim kuvveti doğru cevap B seçeneğidir. Altıncı soruyu çözüyoruz. Gök cisimleri başka cisimleri kendilerine doğru çekerler. Dünya ile Ay arasında öyle bir nokta vardır ki bu noktada cisme hem dünya hem de Ay tarafından etki eden yer çekimi kuvveti zıt yönlü ve eşit büyüklükte olduğu için cismin ağırlığı sıfır demiş. K noktasında ağırlık kuvveti sıfır olduğuna göre buna dikkatinizi çekiyoruz. K noktasında ağırlık kuvveti neden sıfırmış? Bir defa ona bakalım. K noktasında Ay'a doğru çeken bir kuvvetle dünyaya doğru çeken kuvvet demek ki eşit ve zıt yönlüymüş. Yani bunlar eşit ve zıt yönlü olduğu zaman birbirini götürüyor. Dolayısıyla tam K noktasında bileşke yer çekim ivmesi sıfır oluyor demek. Ağırlık çünkü mg idi arkadaşlar. Bakın M kütle uzayın hiçbir yerinde değişmiyor. O değişmediğine göre demek ki şu G, toplam G ya da bileşke G demek ki sıfırmış. Birinci yargı ne diyor bakın. K noktasının dünyaya olan uzaklığı Ay'a olan uzaklığından fazladır. Şimdi arkadaşlar kütle çekim kuvvetini hatırlatalım. G çarpı M1 çarpı M2 bölü D kare idi. Şimdi burada G'lerin eşit büyüklükte olduğunu anladık. Dünyanın kütlesi bakın ayın kütlesinden çok daha fazla. Hatta 81 katı. O zaman G'lerin eşit olabilmesi için ne olması lazım? Tam bu noktada şu zaten şöyle diyelim. Şunu da hatırlatalım arkadaşlar. Şurada bir cisim olsun. Küçük m. Şu da dünyanın kütlesi. Mesela büyük M. Burada G çekim ivmesi ya da şöyle diyelim kütle çekim kuvvetini G çarpı büyük M çarpı küçük M bölü D kare şeklinde yazdığımız zaman bu aynı zamanda MG'ye eşittir. Bakın. MG'ye eşit olması nedeniyle şu M dışındaki değerlerin yani şunun yer çekim ivmesi yani şu G olduğunu söylüyoruz. Bir gezegenin çekim ivmesi G çarpı o gezegenin kütlesi bölü yarı çapının, buna D kare dedik ama R kare de diyebiliriz. Yarı çapın karesi şeklinde yazabiliyoruz. İşte dünyanın kütlesi daha büyük olması nedeniyle uzaklık da daha fazla olmalı ki ayın çekim ivmesine eşit olsun. Bu birinci yargı doğru. İkiye bakıyoruz. K noktası ile ay arasında bir noktada cismin ağırlık kuvveti aya doğrudur demiş. Bakın K Noktası ile ay arasında. Diyelim ki şöyle bir nokta. K noktasında arkadaşlar sıfırsa bileşke. Ben aya doğru gittiğim zaman ne olacak? Bileşke artık aydan tarafa doğru olacak. Çünkü dünyadan uzaklaşıyorum. Dünyadan uzaklaştıkça dünyanın etkisinde olan çekim ivmesi azalacak. Ay'a yaklaştığım için o artacak. Dolayısıyla bu ifade doğru. Eğer ben K noktasının dünya tarafına doğru yaklaşsaydım o zaman da yer çekim ivmesinin, yani bileşkeden bahsediyoruz, dünyaya doğru olacaktı. Onu da belirtelim. Üçüncü yargı diyor ki K noktasındaki bir cisim dünyaya yaklaşırsa ağırlık kuvveti artar. Az önce söyledik, dünyaya yaklaştığı zaman bileşke çekim ivmesi bu tarafa doğru olacağı için ağırlık kuvveti artacak. Ay'a yaklaşırsa azalır. Hayır arkadaşlar, bakın tam K noktasında sıfırken Ay'a yaklaştığı zaman az önce söyledik. Bileşke yer çekim ivmesi Ay'a doğru olur. Denge Ay tarafına doğru kayar. Dolayısıyla sıfırken ağırlık kuvveti ne olmuş olur? Artmış olur. Dünya tarafına doğru da yaklaşsanız sıfırken, K noktasında sıfırken yine ağırlık kuvveti artacak. Her iki durumda da ağırlık kuvveti artacak. Bakın şu virgüle kadar olan kısım doğru ama şu Ay'a yaklaşırsa azalır ifadesi yanlış olduğu için bu öncül yanlış. Doğru cevap 1 ve 2 C seçeneğidir. Yedinci soruyu çözüyoruz. Hem Türkiye'de hem de dünyada adrenalin tutkunlarının en sık tercih ettiği ekstrem sporların başında bungee jumping gelir. Yüksek bir noktadan ipe bağlı olarak atlama prensibine dayalı bu spor yeterli güvenlik önlemleri alındığı takdirde oldukça zevkli olabilir. Bu spor ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur diyor. Sporcu şekil 1'de ağırlık kuvvetinin etkisiyle düşerken aşağı indikçe ağırlık kuvveti artar demiş. Şimdi ağırlık kuvveti, bakın çekim kuvveti daha doğrusu G dediğimiz zaman M çarpı G'dir. Şimdi kütle sabit olduğuna göre mesela bu sporcunun kütlesi sabit. Ama yer çekim ivmesi arkadaşlar, normalde biz yer çekimi yer yüzeyinde, aslında tam yer yüzeyinde 9,81 olarak metre bölü saniye kare olarak alınıyor. Biz ise bunu yuvarlıyoruz. Mesela 10 metre bölü saniye kare diyoruz. Yer yüzeyine yakın yerlerde yaklaşık olarak 10 kabul ediyoruz. Ama başta şunu ne dedik arkadaşlar konu anlatımında? Deniz seviyesinde bu en büyük değerinde. Tabii bir de kutuplara doğru gidildikçe arttığını da söylemiştik. Deniz düzeyini baz aldığımız zaman deniz düzeyinden yukarı doğru çıkıldıkça dağın tepesine doğru olsun, işte bu atlama noktasına doğru olsun, çekim ivmesi azalacak. Yerin merkezine doğru gidildikçe de azalacağını belirtmiştik. İşte burada ağırlık kuvveti bu aşağı doğru indikçe bir miktarda olsa artacak. Bu ifade doğru. İkiye bakıyoruz. Şekil 2'deki gibi asılı kalan sporcu dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olup ağırlık kuvveti ipteki gerilme kuvveti ile dengelenmiştir diyor. Şimdi bunun aşağı doğru bir nesi vardır? G ağırlık kuvveti vardır. Şu ipte de bir T gerilme kuvveti var. Bu asılı olarak dengede olduğuna göre büyüklük olarak T ne olacak? G'ye, yani ağırlık kuvvetine eşit olacak. Dengenin ifadesini bu şekilde yazabiliyoruz. Bu da doğru. 3'e bakıyoruz. Şekil 1'deki gibi Düşerken hem temas gerektiren hem de temas gerektirmeyen kuvvetlerin etkisinde kalır demiş. Temas gerektirmeyen kuvvetler hangileriydi? İşte burada mesela ağırlık kuvvetiydi. Aşağı doğru çeken kuvvet temas gerektirmeyen bir kuvvet. Fakat hava ortamında olduğu için bu hava molekülleriyle temas halinde olması nedeniyle fiziki bir temas var tabii ki. Burada direnç kuvveti ya da havanın sürtünme kuvvetinin temas gerektiren bir kuvvet olduğunu da ifade ediyoruz. Dolayısıyla her ikisinin de etkisinde kaldığı için bu da doğru. Cevap 1, 2, 3 E seçeneğidir. 8. soruyu çözüyoruz. Elimizdeki bir mıknatısı demir tozlarına yaklaştırdığımızda mıknatısla demir tozları arasında etkileşim gözlenir. Bu olayda etkin olan kuvvetler ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Bakın şu etkin olan kuvvetlerden bahsediyor. Birincisi, elin tutulan mıknatısa uyguladığı kuvvet temas gerektiren kuvvettir diyor. Elle mıknatıs arasında bir temas var biliyorsunuz. Bu temas neticesinde bir sürtünme kuvveti oluşuyor. Mesela sürtünme kuvveti olmasa bu mıknatısı siz tutabilir misiniz? Elinizden hemen kayar gider arkadaşlar. Tutamazsınız yani. Mümkün değil. O halde bu bir temas kuvvetidir. Yani birinci yargı doğru. İkiye bakıyoruz. Mıknatıs ile demir tozları arasında etkileşim kuvveti temas gerektirmeyen bir kuvvettir. Ben mesela hiç kağıda dokundurmadan, bakın kağıdın altından mıknatısı hareket ettirdiğim zaman demir tozlarının bir kısmı da o mıknatısın hareketi yönünde çekilecek yani. Bu ne demek? Temas gerektirmeyen bir kuvvet. Zaten her türlü elektriksel kuvvetin temas gerektirmeyen bir kuvvet olduğunu belirtmiştik. Üçe bakıyoruz. Temas gerektiren kuvvetler temas gerektirmeyen kuvvetlerden daha büyüktür. Bir defa böyle bir kural yok arkadaşlar. Temas gerektiren kuvvetler bazen büyük olabilir veya temas gerektirmeyen kuvvetler ondan küçük olabilir. Yani böyle bir kıyaslama olamaz ki zaten bize burada bu verilenlerden, yani şu görsel verilmiş bakın, hangilerine ulaşılabilir diye soruluyor. Böyle bir sonuca ulaşmak mümkün mü? Veri var mı bununla ilgili bir kıyaslayabileceğim? Yok arkadaşlar. Dolayısıyla buna ulaşamam. Cevap 1 ve 2 D seçeneğidir. Dokuzuncu soruyu çözüyoruz. Doğrusal yolda hareket eden bir cismin konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre 1, 2, 3 zaman aralıklarının hangilerinde cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir diyor. Dengelenmiş kuvvetler. Şimdi dengelenmiş kuvvetler denildiği zaman hemen aklıma ne geliyor? Net kuvvetin sıfır olması gerekiyor. Net kuvvet sıfırsa ne olacak? Ya duruyor demiştik ya da sabit hızlı hareket yapmış olacak. İki durumda da denge durumu söz konusu. Biri statik denge, diğeri dinamik denge. Şimdi konum zaman grafiğine bakalım. Acaba nasıl hareket yapıyor? Duruyor mu? Sabit hızla gidiyor mu? Ya da hızlanıp yavaşlıyor mu? Bir defa hızlanıyor ya da yavaşlıyorsa dengelenmemiş kuvvetlerin etkisinde diyoruz. Konum zaman grafiğinin eğimi, yani eğim eşittir, hatırlatıyorum tekrar, karşının komşuya oranı demiştik. İşte bu eğim delta x bölü delta t. Yani bize neyi veriyor? Hızı veriyor arkadaşlar. Şu doğrunun bakın birinci aralıkta eğimi sabittir. Eğim sabitse hız sabittir. Hız sabit olunca net kuvvet sıfır. Burada demek ki birinci aralıkta F net eşittir 0. İkinci aralıkta zaten konum değişmiyor. Bakın ikinci aralık boyunca X konum. Bu cisim demek ki ikinci aralıkta duruyor arkadaşlar. Durduğu zaman da yine dengede olduğunu biliyoruz. Yine üçüncü aralıkta da bakın birinci aralıkta olduğu için eğim sabit olduğu için hız sabit. Bu şu şekilde grafiğin bu tarafa doğru olsaydı yine eğim sabit. Dolayısıyla yine dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde diyecektik. Dolayısıyla 3 aralıkta da bu cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olduğu için doğru cevap E seçeneğidir. 10. soruyu çözüyoruz. Erinç, Salih ve Orkun sürtünmesi önemsiz yatay düzlem üzerindeki cisme şekildeki kuvvetleri uyguluyorlar. Şekilde her bölme uzunluğu 10 Newton'u gösterdiğine göre aşağıdakilerden hangisi yapıldığında cisim dengelenmiş kuvvet etkisinde kalamaz diyor bakın. Dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde kalamaz. Bunun üzerini fosforlu kalemle çizelim. Bakalım şimdi Erinç ne kadar bir kuvvet uyguluyor? Erinç her bölme 10 Newton'a karşılık geldiğine göre Erinç 20 Newton, Salih 10 Newton, yine Orkun da 10 Newton kuvvet uyguluyor. Buna göre şıkları inceleyelim. Bakın Erinç cisme uyguladığı kuvveti kaldırırsa. Erinç 20 Newton bunu kaldırdı, 10 Newton 10 Newton. Cisim dengede mi? Evet, dengede kalır. Net kuvvet sıfır oluyor çünkü. Bize neyi soruyor? Kalamaz diyor. Ona bakacağız. Cisme Salih'le aynı yönde 20 Newton'luk bir kuvvet daha uygulanırsa, Salih'le aynı yönde bir 20 Newton'luk daha kuvvet uygulanırsa ne olur arkadaşlar? Sağa doğru olan kuvvetlerin toplamı 30 Newton, sola doğru olan kuvvetlerin toplamı da 30 Newton olduğu için yine dengede olacak. Bakın bunlar dengede. C'ye bakıyoruz. Orkun cismi itmek yerine aynı yerden aynı büyüklükte bir kuvvetle çekerse, Orkun çekerse yani bu tarafa doğru kuvvet uygularsa 10 Newton, onda Salih'in uyguladığı kuvvet, ikisinin uyguladığı kuvvet sağa doğru 20, Erinç'in sola doğru 20, yine denge söz konusu. Bu da tamam. D'ye bakıyoruz. Erinç uyguladığı kuvveti şekildekine göre zıt yönde uygularsa. Zıt yönde uygularsa yani şu Erinç'in kuvvetini ters çevirirsem sağa doğru olan kuvvetler 30 Newton, sola doğru Orkun'un uyguladığı kuvvet 10 Newton. O halde sağa doğru net bir kuvvet var demektir arkadaşlar. Net kuvvet varsa dengede kalamaz. E'ye de bakalım. Erinç uyguladığı kuvveti yarıya indirip Salih ise iki katına çıkarırsa. Erinç yarıya indirdi 10 Newton. Salih de iki katına çıkarırsa sağa doğru 20 Newton. Erinç'in yarıya inen kuvvetiyle Orkun'un kuvvetini topladığım zaman o da sola doğru 20 Newton, yine dengede kalıyor bakın. Kalamaz'ı sorduğu için D şıkkındaki ifadeye göre kalamaz. Dolayısıyla cevap D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hemen bu konuyla ilgili ödevimizi veriyoruz. Bakın Limit Yayınlarından çıkan bu kitap, TYT kitabı, artık her soru çözümünün arkasında neredeyse bu ödevimizi tekrarlıyoruz. Bu kitabı takip ediyoruz. Bunu almanızı kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Pişman olmayacaksınız. Popüler bir kitap durumunda şu an.
Bütün öğrenciler, gerçekten çözen öğrenciler beğeniyor. Şimdi bu kitabın 58 ve 61. sayfalarda iki tane kuvvetlerle ilgili test var arkadaşlar. 7. ve 8. testleri ödev olarak veriyorum. Bunları çözüyorsunuz. Çözemediklerinizi kare kodu okutarak yine benden dinliyorsunuz. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar dilerim.